9. mektup Bu mektup yine yüksek mürşidine yazılmıştır. Geri dönüş makamlarındaki halleri bildirmektedir. Bu köleniz gaflet uykusuna dalmıştır. Yüzü siyahtır. Kusurları çoktur. Huysuzdur. Eline geçen birkaç şeye aldanmıştır. Kavuşmak ve yükselmek düşüncesiyle başı dönmüştür. Her işi sahibine karşı gelmektir. İyi, faydeli şeyleri yapmaz. Herkes görsün diye süslenir. Allahü Teala'nın her an gördüğü gönlünü yıkmaktadır. Hep gösteriş için çalışmaktadır. Bunun için gönlü, ruhu kararmaktadır. Sözleri düşüncelerine uymaz. Düşünceleri de hep saçmadır. Bu gaflet uykusundan bu saçma düşüncelerden elen ne geçebilir Böyle sözlerin böyle düşüncelerin ne faydası olur Hep zararda hep alçalmaktadır Anlayışı kıt gittiği yol bozuktur Fesat karıştırır kötülüklere sebep olur Başkalarına zararı çok kendi günahları pek çoktur ayıplardan, kusurlardan yapılmış bir heykel gibidir. Günahlar yığınıdır. İyilik olarak yaptıkları bir işe yaramaz, hep atılır. Faydalı ve güzel bildiği işleri hep kötüdür, beğenilmez. Çok Kur'an-ı Kerim okuyan vardır ki Kur'an-ı Kerim ona lanet eder. Hadisi şerifi tam onun haline uygundur. Çok oruç tutanlar vardır ki orucundan eline geçen yalnız açlık ve susuzluktur. Hadisi şerifi onun halini göstermektedir. Bu halde olan bir kimseye ve makamı, derecesi kemali böyle olana yazıklar olsun. Onun istifar etmesi de günahlarından daha büyük bir günahtır. Tevbesi başka çirkin işlerinden de daha çirkindir bozuk olan kimsenin her işi de bozuk olur demişlerdir. Farisi Mısra tercümesi Buğdaydan arpa, arpadan buğday çıkmaz elbet. Onun hastalığı iliğine kemiğine işlemiştir. İlaç faide vermez. Temelinden bozuktur. Tamir ile düzelmez. Bir şeyin özünde, yapısında bulunanlar ondan ayrılmaz. Farisi Mısra tercümesi. Habeş'ten siyahlık ayrılmaz çünkü kendi rengidir. Ne yapılabilir? Bakara, Araf, Tevbe, Nahl surelerinde ve Rum suresinin 9. ayetinde Allahü Teala onlara zulmetmedi fakat onlar kendilerine zulmediyorlar buyuruldu. Evet, Tam iyiliğe karşı tam kötülük lazımdır. Böylece iyilik tam olarak meydana çıkar. Her şey zıddı ile, tersi ile anlaşılır. Hayır ve kemal hazır olunca bunlara şer ve naks lazım olur. Çünkü iyiliğe ve güzelliğe elbette ayna lazımdır. Bir şeyin aynası onun karşısında olur. Bundan dolayı iyiliğin aynası kötülüktür. Aşağılık da üstünlüğün aynasıdır. Bunun içindir ki bir şeyde aşağılık ve kötülük ne kadar çok olursa iyiliğin ve üstünlüğün o şeyde görülmesi de o kadar çok olur. Şaşılacak şeydir. Yukarıda saydığımız kötülükler iyiliğe döndüler. Bu kötülükler, bu aşağılıklar iyiliklerin ve üstünlüklerin yeri oldu. İşte bunun için abdiyet kulluk makamı her makamdan daha üstündür. Çünkü bu söylediklerimiz abdiyet makamında tamdır ve en çoktur. Sevilenleri bu makama indirmekle şereflendirirler. Sevenler görmenin zevkinden tat almaktadır. Kulluğun tadını almak ve ona alışmak ise sevilenler içindir. Sevenler sevgiliyi görmekle rahatlanır. Sevilenlerin rahatlığı ise sevgiliye kul olmaktadır. Onlar kulluğa alışarak bu devlete kavuşturulur. Bu nimetle şereflendirilir. Kulluk meydanında yarışanların başı din ve dünyanın efendisi, geçmişlerin ve geleceklerin en üstünü ve alemlerin Rabbinin sevgilisi olan Muhammed aleyhisselamdır. Bir kimseyi ihsan ederek, acıyarak bu devlete, bu nimete kavuşturmak isterlerse, ona Resulullah'a tam uyabilmek nimetini verirler. O servere, aleyhi mines salavati etemmuha ve minet tahiyyati ekmeluha uymakla o yüksek makama ulaştırırlar. Bu, Allahü Teala'nın öyle bir ihsanıdır ki dilediğine verir. Allahü Teala büyük ihsanların sahibidir. Şerrin ve aşağılığın çok olması demek bunu zevkle anlamak demektir. Yoksa kötü, aşağı bir kimse olmak değildir. Böyle anlayışlı kimse Allahü Teala'nın ahlakını huy edinmiş kimsedir o ahlakı huy edinmenin faidelerinden biri de böyle anlayış sahibi olmaktır. Bu makamda kötülük, aşağılık hiç bulunabilir mi? Ancak bunların bilgisi bulunur. Bu ilm tam bir şuhu dile hasıl olduğu için tam bir yüksekliktir. Öyle bir iyiliktir ki her şey onun yanında kötülük görülür. Bu görüş nefsi mutmainnenin kendi makamına inmesinden sonra ele geçer. Bunun için kul, zevkinden geçmedikçe ve kendini yere vurmadıkça ve işi buraya vardırmadıkça, Mevlasının yüksekliğinden bir şey anlayamaz. Nerede kaldı ki, kendini Mevla bile ve kendi sıfatlarını onun sıfatları sana. Allahü Teala böyle şeylerden çok uzak, çok yüksektir. Böyle bilmek isimlerde ve sıfatlarda ilhattır, zındıklıktır. Araf suresi 179. ayeti kerimesinde Allahü Teala'nın isimlerinde ilhad edenleri yani isimleri değiştirenleri terk edin. Onlar ahirette yaptıklarının cezasını çekeceklerdir. Bildirilen mülhitlerdendirler. Bu ayeti kerime Allahü Teala'nın isimlerini değiştirenlerin, tercüme edenlerin, 99 isimden başka isim söyleyenlerin kıyamette azap çekeceklerini bildiriyor. Allah yerine tanrı diyenlerin bu ayeti kerimeden korkmaları, tövbe etmeleri lazımdır. Cezbesiz sülükten önce olan herkes sevilmişlerden olamaz. Fakat sevilmişlerden olmak için cezbenin önce olması şarttır. Evet, her cezbede sevilmişlerden az bir şey vardır. Çünkü sevilmiş olmayanlarda cezbe olmaz. Bu az bir şey sonradan hasıl olmuştur. Kendinden değildir. Kendisinde bulunan mahbubiyet hiçbir şeye bağlı değildir. Sona varan her salik cezbeye kavuşur. Fakat çoğu sevenlerdendir. Dışarıdan az bir sevilmişlik gelmiştir. Bu kadar şey sevilmişlerden olmak için yetişmez. Dışarıdan sevilmişliği getiren sebep teskiye ve tasfiyedir. Yani kalbin ve nefsin temizlenmeleridir. Başlangıçta olan birçok saliklerde de o servere, sallallahu aleyhi ve sellem uydukları için az bir sevilmişlik hasıl olur. Bu sevilmişliği müntehide de husule getiren yine o servere sallallahu aleyhi ve sellem uymaktır. Sevilmişlerde de kendilerine ihsan edilmiş olan bu nimetin meydana çıkması yine o servere aleyhisselatu ve selamu ve tahiyye uymaya bağlıdır. Hatta kendilerine sevilmiş olmak nimetinin verilmesi de o servere sallallahu aleyhi ve sellem bağlılıkları olduğu içindir. Onun Rabbi yani terbiye edicisi, yetiştiricisi olan ism o serverin aleyhisselatu ve selamu ve tahiyye Rabbi olan isme yakin olduğu için, sevilmişlerden olmuştur. Bunun için bu saadete kavuşmuştur. Her şeyin doğrusunu Allahü Teala bilir. Herkes sonunda onun huzuruna çıkacaktır. Haklıyı meydana çıkaran Allahü Teala'dır. Doğru yolu gösteren, doğru yola kavuşturan odur. Niçin küfran eder insan? Hüda nimet verir iken utanmayıp eder isyan kamuyu ol görür iken ve her an hamdü şükretmez dahi ihsanı fikretmez her gün hakkı zikretmez bedende can durur iken